Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğum günüme gelen hediyeleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, 23 Ağustos'ta benim doğum günüm vardı. Geç oldu birazcık bunu paylaşmam. Yani 3 gün oldu. Evet. Yok, 2 gün. 2 gün oldu. Bir dakika. 2 gün oldu. Şimdi ilk başta size bunları göstereceğim. Arkadaşlar, benim doğum günüme gelenler bana hediye aldılar. Zaten söylemiştim. Bunu aranızda gören var mı? Yani biliyorsunuzdur bunu, illaki görmüşsünüzdür. Böyle dokununca renk değiştiren bir gece lambamız var. Şu an düz yerde olmadığı için pek algılamıyor. Buradan da değiştirebiliyoruz. Kumandası var. On off düğmesi. Off'a basınca kapanıyor. On'a basınca açılıyor. Burada 16 farklı rengimiz var. Bu böyle flash yanıp yanıp yani renk değiştiren disko topu gibi. Bu da böyle yavaş yavaş oluyor. Hem öbür renge geçerken aydınlığını kısıyor. Burada da fade, bu strobe. Burada da alttaki de fade. Bu birazcık daha hızlı. Bu da smooth. <coughs> Smooth fade'den daha yavaş. Bakın fade'e bakalım. Flash pardon. Alttaki daha hızlı pardon. Üstteki daha yavaş. Burada hem oradan renk değiştirebiliyorum. Hem de buradan renk değiştirebiliyorum. Bakın. Algılamadı. Algılamadı, gördünüz mü? Buraya koyarsam algılıyor. Bakın. Buradan görüyorsunuz. Böyle. Buradan açalım. Buradan aydınlığını yükseltiyorum. Aydınlığını kısıyorum. Şu an aydınlığını kıstım. En kısık modunda. Aydınlığını yükseltiyorum. Yükselttim. Bu da şu an en yüksek modunda. Bunu bana babam aldı. Bu kulağımdakine de abim aldı. Bunu da göstereceğim. Evet, burada kontrollü, dokununca şarjlı USB takabiliyorsunuz. Ondan sonra 2000 şarjı oluyor. Burada aydınlığını kısıp açabiliyorsunuz diyor. Bunu tam bilmiyorum. Burada şarj aleti geliyor. Ama başlığı gelmiyor. Başlığını kendiniz takıyorsunuz. Her başlığa oluyor diye biliyorum. Bu böyle.
Yani güzel bir şey. Gece lambası. Şarjlı. USB takabiliyorsunuz. Güzel. Şimdi bunu göstereceğim. Bu kulağımdaki. Bunu da bana abim aldı. Şimdi benimki bu. Gri. İçi pembe. Ben bunu alacağım. Yani değiştireceğiz bugün bunu. Koyu mavisi var. Gri var. İçi pembe. Koyu mor var. Siyah var. Açık mavi var. Ama ben içinden en çok bu tatlışı beğendim. O yüzden değiştireceğim. Böyle bu da şarjlı. İçinden şarj aleti de çıkıyor. Böyle yine Kore'den, yani yok Çin'den gelmiş. Böyle Wi-Fi'ye bağlanabiliyor. Müzik açabiliyorsunuz. Kulağınıza takılan bir şey. Burada da kart takıp oynayabiliyormuşsunuz. Yani buradan oynanıyormuş herhalde, bilmiyorum. Burada şarjlı olduğunu gösteriyor. Burada da mikrofondan konuşabileceğinizi gösteriyor. Bu da böyle bir şey. Hatta burada da böyle göstereyim. Şu an ben buna bağlandım. Ama böyle de ses geliyor. Bu kapatma açma tuşu. Yani aramalarda. Bu da kapatma açma tuşu. Normal kapatma açma tuşu. Kulaklığı. Bu geçme. Bu da bu ileri, bu geri. Bu da bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum açıkçası. Ben bunu kapatacağım ya. Kulağım ağrımış. Evet, kapandı şu an. Bu da böyle yani hem büyüyor. Bakın. İki tarafı da büyüyor. Böyle. Bir de ben bunu çok seviyorum. Böyle. Bunu da geri rahatlıkla kutusuna koyabiliyoruz. Evet, şimdi geldik buna. Burada da bir yine şarjlı bir şey var. Bu arkadaşlar saat, hem de alarmlı saat. Buradan saatimizi ayarlayabiliyoruz. Bakın böyle. Oradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle takalım kapağını. Ama zor ya. Burada loş ışığımız var. Loş ışık. Bu da aydınlık ışık. Bakın loş, aydınlık. Bence loş böyle gece ders çalışırken falan olabilir. Bu da şarj aynı zamanda. Böyle renkleri var ama turuncu çok tatlış değil mi? Pembesi de yokmuş zaten.
Burada da şarj aleti var. Böyle. Ben bunları sadece şu gece lambasını ve bu kulaklığı şarja taktım. Bunu hiç takmadım. Takar mıyım da bilmiyorum çünkü kullanacağım. Ama okullar açılınca kullanırım muhtemelen. Böyle alarmlı bir şekilde uyanacağım. Ben ortaokul 1'e geçtim. 10 yaşıma girdim. Ondan sonra bir de benim şöyle ablam bana kıyafet almıştı. Kıyafetim şu anda burada değil. Ama aynı zamanda ablam bana bu kışlık çorap da almış. Böyle İngilizce günler yazan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Böyle bir de Friday var. Yani haftanın 1, 2, 3, 4, 5 günü var burada. Tilki, panda, bu tavşan, penguen, bir de tam belirginleşmiyor. Belirginleşti. Burada da sincap var. Bu böyle. Bir de benim kıyafetim var dediğim gibi ama o da burada değil şu anda. Arkadaşlar bunun ismi açıldı. <laughs> Torch lamba. Yani isteyenler alabilir. Fiyatını inanın ben de bilmiyorum. Şöyle kumandalı. Burada da var kumandası. 16 renkten oluşuyor. Parlaklığı kısaltıp açabiliyorsunuz. O da çok güzel. Bu böyle kulaklık. Bunu çok beğendim. Hepsini çok beğendim. Hepsi benim için ayrı ayrı güzel. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim doğum günüm 23 Ağustos'tu. Aradan 2 gün geçti ve benim abonem azalmış. 549'a düşmüş. 552 idi. Ben paylaştım videolarımı. Çok yoğun olduğumdan dolayı paylaşamamıştım. Yani böyle akşam Luna Park'a gittik. Orada da paylaşacaktım ama Kahramanmaraş'a büyük bir yağmur geldi. Yani sel oldu. Biz Luna Park'ta sırılsıklam olduk böyle. Çarpışan arabaya binebildim sadece ama Luna Park'ta 2 tane jeton aldık. Bekliyor şu an burada. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, alttan like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri öptüm.